Selamlar arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edip Luna Classic, genel kripto, Floki ve BabyDoge yine klasik coinlere bakmaya, incelemeye devam edeceğiz. Gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Bunun öncesinde kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın. Ekstra olarak 10 dolar hediyesini hala almayan varsa açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım MEXC Global kanalımıza özel 10 dolar hediyeli bağlantı linki ile kayıt olarak 10 dolar hediyenizi alabilirsiniz arkadaşlar. Luna Classic, Terra Classic kısmı ile hızlı bir şekilde başlayış gerçekleştirecek olursak %4'lük bir yükseliş ile 3.011 bin dolar değerinde devam etmekte arkadaşlar. Tabii ki 24 saatlik hacminde de %40'a oranda bir yükseliş söz konusu durumda. Bitcoin fiyat artışından kaynaklı yine pozitiflik bizlerle birlikte bulunuyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gösterelim. Bitcoin önemli derecede yükselişler gerçekleştirdi son iki günde. 27.000'den tekrardan 30.000'lere doğru bir hareketlenme yaşadı. Beklenen hareketlilik bunlar da aslında arkadaşlar. Tabii ki bu hareketliliğin gelmesini bizler de bekliyorduk ki hatta dediğimiz gibi 29.000 bandından sonra 30.000'lere, 31.000'lere daha hızlı bir şekilde yükselebileceğimizi düşünüyoruz. Ki bu hareketlenmelerin devamı da altcoin'lere, bizim takip ettiğimiz Floki, BabyDoge, Luna Classic gibi coin'lere de etkisinin olduğunu gördük. Tabii ki bu yükselişiyle birlikte yatırımcılar da heyecana kapıldı. Boğa söylentileri giderek gündeme düştü. Tabii ki boğa henüz gelmiş sayılmaz ancak boğaya yönelik ufak ufak ve doğru adımların atıldığında gerçeğini sizlere belirtmek isteriz arkadaşlar. Floki kısmına geçip baktığımızda arkadaşlar KuCoin tarafından bir açıklama gün içerisinde geldi ve KuCoin'in gördüğünüz gibi kaldıraçlı 5x'e kadar Floki için çapraz marjını etkinleştirdiğini bizlere paylaşılmış ve izole marj kaldıracında 10x'e yükselttiğini belirtilmiş durumda. Borsaların olgun bir varlık olarak kabul ettiğini de Floki'nin de göstergesi olduğunu zaten Floki'nin Binance US listelenmesiyle birlikte de gündeme geldiğini görmüştük. KuCoin çapraz marj ticareti ekler diyerekten Floki duyurusu da duyulmuş durumda. Aynı şekilde de arkadaşlar yeni listelenmeler KuCoin'de devam ediyor. Yeni kayıt uyarısı Floki, Floki USDT, BitGex için 25x'e kadar kaldıraçları listediğinde yine bizlere duyurulmuş durumda arkadaşlar. Bu duyurular bizler için Floki adına için önemli hamleler ki DeFix borsası da yine aynı şekilde bir duyuru ile bizlere paylaşılmış durumda arkadaşlar. Baktığımız zaman yine burada da ticaret çifti para yatırma ve çekme için yine bir listelenme, kutlama ve takas şapkalarını takma zamanı diyerek listelenmemizi bizlere duyurmuş durumda. Olumlu gelişmeler geliyor arkadaşlar. Bu Floki kısmında bu tarz gelişmeler bizler için önemli. Ki baktığımız zaman BabyDoge'da da güzel bir haber var. Trust Wallet ile yeni bir entegrasyon güncellemesi var arkadaşlar ve artık kullanıcılar BabyDoge doğrudan Trust cüzdanının takası içinde takas edilebileceğini Trust Wallet ve BabyDoge işbirliğinde burada bizlere belirtilmiş durumda.
Genel kriptodan ayrılıp şöyle bir bakış yaptığımızda arkadaşlar, First Republic Bank'ın FRC hisse senedi alımı satımı bugün %18 daha düştükten sonra oynaklık gerekçeleri göstererek durduğunu söyleyebiliriz ki son zamanlarda bu tarz benzer geri çekilmeler, benzer çöküşler, inişler yaşanan coinler, borsa senetleri gibi önemli olaylar var arkadaşlar. Sizleri de bu konuda uyarmak isterim. Yatırım yaptığınız coinler, hisse senetleri için iyice bir araştırma yapmanızı öneririm. Risk almanız gerekiyor. Evet, ancak incelemeleri sonrasında güvendiyseniz risklerinizi almanızı tavsiye ederim ki gördüğünüz gibi 140 dolarlardan 9 dolarlara kadar hızlı bir gerileme yaşaması da tabii ki yatırımcıların akıllarında soru işaretleri bırakıyor diyebiliriz arkadaşlar. Bunları sizlere aktarmak istedim. Yine gelişmeler için takipte kalmayı unutmayın. Kanalımızı takip ederek videoyu like atarak bizlere destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.